Ay. Valo ne abi? Valo'yu bırakın ya. Valo'yu bırakın, gelin şu oyunu oynayın. Peki neden makarna üstad? Öğrenci evi kanka çünkü. Öğrenciyle bütünleşmiş iki şey var. Bir makarna, iki kahve. Bütünleşmişlerden birini kullanalım dedik abi. Border ya da Clubhouse oynadık gibi ya bu arada. Güzel. O da doğru. Benim size soru gerçek. Kanka makarna bizim özellikle öğrenci evi harbiden yani böyle öğrenciliği uzun yıllar devam ettirdiğim dönemde ee, her gün iki tencere makarna yapıyorduk. Biz yedi öğrenciydik evde. yedi kişi takılıyorduk. İki tencere makarna bir yoğurduk birader. Öğrenciyim, her gün dışarıdan söylüyorum, makarna yapmaya üşeniyorum. Zenginlik böyle bir şey.
<laughs> Harbiden.
Seninki zenginlik. Her gün dışarıdan yemek yiyebiliyorsan şu anda. Dışarıdan yediğin en ucuz yemek ne kadar şu anda? O zengin öğrencilik kanka. Makarna bile on T L olmuş. Nerede o eski bir T L? Kanka öyle de yani on, on lira da olsa dışarıdan yiyeceğin yemekten her türlü daha ucuza geliyor makarna.
Karnım acıktı ya. Ben akşam yemeği yemedim. Çorba içtim sadece.
Değil abi, bir buçuk K'ya geçiniyorum.
Karnım acıktı.
Dışarıdan yediğin en ucuz yemeği ne kadar yiyorsun lan ve ne yiyorsun? Çünkü yarım ekmek tavuk döner elli beş lira olmuş. Bir de bir öğün yiyorum, masrafım kırk lira. Ne yiyorsun amına koyayım? Fare mi yiyorsun? Fare mi söylüyorsun dışarıda?
Ama günlük bir öğün kırk lira, yedi kere üç yirmi bir, iki bin yüz lira yapar. <laughs> Yani
İyi para.
Karnı hala kurtarıyor. Öyle abi, evet. Çok tutuyor oğlum bir kere. Arkadaşlar şimdi ben aldım Impact E M P'mi.
ne lazım?
Ee, Claymore'lu bir abimiz lazım. Ee, main kapıya şey atsın. Claymore atsın. Kapita olur.
Nomad'iniz var.
Tamam, Nomad de atalım da şey de atalım. Ee, Claymore da atalım. Yani görüyor Claymore'u kırıyor mesela, Nomad'i fark etmeyip çıkıyor. Öyle kapıda hiçbir şey olmayınca şüpheleniyorlar. Çıkmıyor kanka ibneler.
Locate a bomb.
Ben de öğrenciyken bir öğün yiyordum bu arada.
C C T V'ler bu arada.
Öğrenciyken ben öğrenci olduğum dönemde ben de bir öğün yiyordum abi. Bir öğün yetiyor.
Vardım var.
Ben öğrenciyim, bir öğün yiyorum.
Elone şu anda e, Darwin plat bir, ben plat dördüm. Asabi Copper birdi. Sanırım bronz beş oldu. Şantiye
Ten seconds.
Bronz bir.
Copper e, bronz bir olmuş. Ghost Silver üç ya da Silver iki.
Insertion in five seconds.
Karma takımız şu an.
You must locate and defuse a bomb.
Spamlara dikkat. Aman şanti pikleme. Burası temiz. Diğer kapı temiz.
Garajda bir tane adam var. Garajda dikkat.
Sağlı sollu at oraya Claymore abi. Ya da di- diğerini şuraya at ya. Diğerini şuraya at.
Bekle şanticim.
Clear shield is ready. Talon shield on the ground.
Şanti atıyorum. Sol tarafa alıyorum.
Okey.
Al solu.
Garajda bir tane adam var low H P.
Şuradan ince pikliyor.
Şanti sağ tarafa kaçıp sağ alabilir misin?
Evet. Sağ tarafa kaçıp kaçtım bile.
Al. Alamadın.
Oo olmadı.
Okey, olmadı. Olsun. Denedik en azından.
Warden garajda oynuyor.
Hop, camın birini aldı.
Şurada.
Impact'i var. Camın birini aldı. Camımı topluyorum.
Yatıyor.
Remove Talon eight.
Kalktı. Şurada. Burada.
Bekleyin, garajdan oynuyorum. Bekleyin. Dur abi. Geliyorum bir.
Deploying Talon shield.
Altına bakıyorum ben.
Dikkati buraya çekeceğim. Gökay abi smokluyorum.
Tamam.
Darwin şuradaydı.
Helal Darwin.
Kakay da ölmüş. Okey.
Kayıt öldü ya. Kaydı ben vurdum.
Abi Şanti bekle.
Dersin deneyin.
Ö Smoke bitsin, ben bir gireyim içeriye.
Okey.
E, şeyde. Dikkat. Yeah, bir numara.
Şurada.
Op four last stop standing.
Kur Şanti.
Plantliyorum.
Al plant'i. Öldü.
Helal.
Op four neutralized.
Helal be oğlum.
Mission successful.
Kaçıyor. Zantes'cim görüşürüz. İyi bak kendine yavrum. Can hoş geldin. Yata iyi rushlamışsınız. Öyle oldu kanka bir tık. Ben öğrenciyim, yarım öğün yiyorum. Sen aile evinde yaşarken nasıl yarım öğün yiyebiliyorsun ama?
Aldım kapital tekrar.
Yine aynı pikleri alın abi. Güzel halde aynen. Darwin garajdan güzel güzel geldi.
Aldım yine termite'ı.
beş yüz atağın aynen. İletişim önemli. Evet evet. Mesela az önce e, Impact yerine C dört olsaydı sikiyordu balkonda belamızı. Böyle bir küçük bir şey var.
Need to use your drone to locate a bomb.
C C'ler yine.
Evet, C C. Goyoları var.
Geldin Atahan'cım bu arada. Ne yapıyorsun Atahan?
Goyo muhtemelen buradan girmemizi engellemeye çalışacak.
Tamam, ben Twitch aldım. Goyoları halledeceğim.
Drone avına çıktı, girmeyin o kapıdan. Asabi girme oradan.
Girmiyor mu?
Kırar.
Girmiyor mu? Goya koydu buraya.
Oraya Goya koyması bizim işimize gelir.
Ten seconds to insertion.
Nereye koydu Goyo'yu?
Garaj kapısına koymuş.
Buraya.
Ha, okey, tamam.
Five seconds to insertion.
Kırayım orayı.
Bizim işimize gelir abi.
Mute var.
Your mission is to locate and defuse the bomb. You must recover the defuser.
Kendi defuser'ı al.
Aldım.
The defuser has been secured.
Ben şey yapıyordum ya. Drone yapıyordum, ondan düştüm.
İki kişi şey oynuyor. Garaj oynuyor.
Located a bomb.
Twitch istiyorsan drone'unu getir, ben buradaki mute'u alayım.
Yok, bir saniye. Ha, şimdi alacağım sizi.
Kanti sol tarafı açtırıyorum sana.
Açamıyor musun?
Tamam.
Aç. Kanti sağ tarafı da deneyelim mi?
Deneyelim.
Şey var.
Açın, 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 aldım aldım.
Bombası yarrak gibi kaldı ama.
Burada adam var.
Yer kırılıyor.
Kayıt yakın. C dört deneyebilir. Hop garaj, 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 garaj. Altınız çıktı adam. Ha, öldü, tamam okey.
Şurada.
Abi geç Osan'ın arkasına geç. Gel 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 gel.
C dört. C dört'da.
Vay orospular bir durun ya.
Bekle.
C dört'larını attılar.
Deforlar gitti ya, kurarsınız ha.
Koş Şanti.
Ah rushladı be.
Şanti'nin yanında, Şanti'nin yanında.
Down to one friendly.
Kanka.
Ten seconds remaining.
Enti.
Anti.
We have been eliminated.
Ben çok duramıyorum. Yayınlarda anlarım Wi-Fi yok. Araba arada bakıp çıkıyorum. Yayınlar ne durumda? Evli öğrenci olmak falan. Abi güzel ya. Yayınlar da gayet iyi. Evli öğrenci olmak alakalı hiçbir sıkıntı yok. İletişim olmuyor. Dolayısıyla full lose oluyor oyunlar. Öyle öyle atan doğru. Hala öyle bu arada. Bence. Aşağı tutacaklar bence. Yukarı tuttular. Construction'a kaydım.
Ne lazım?
Sen de oynuyorsun Gökay abi.
Ya da Construction'a kayayım. Glass alıyorum abi. Açıcı alın girelim.
İban'a falan al dersen İban'a da alabilirim.
Hiban al, Hiban al, Hiban al. Hatch'i açmayı oynayalım.
Tamam okey.
Yerde çalışmıyorum yok yavrum.
Değişeceğim hemen.
Yayıncılıkla geçiniyorum. Murat'cığım orada kesene bereket. Atahan'cığım abone hayırlı olsun.
Need to use your drone to locate a bomb.
Canticim görüşürüz. İyi bak kendine. Bye bye.
Yukarısı.
Gym bedroom mu almışlar?
Hı hı.
Okey.
Termite döndüm.
Termite dön. Arka balkona gideceğiz. Mute almışlar mı? Mute infosu lazım. Ona göre Flores'e döneceğim.
Kapkan var.
Insertion in ten seconds.
Mute sanırım yok. Mute yok.
Drone has located a bomb.
Ela var.
Flores'e döndüm.
Kapkan var.
Five seconds.
Flores'e döndüm, yanınıza geldim.
Elektriklememişler şeyi.
Menüsü var.
Kapıyı.
Okey okey. Flores'e döndüm, yanınıza geldim abi.
Found a bomb. Make your way to its location and defuse.
Balkona dikkat.
Buraya dikkat. Açmış.
Oryx orada. Oh be. Keşke şeyi salmasaymışım.
Açıyorum.
Bekle. Aç.
Gym'deki şu halter gibi aletin şeyinde arkasında mute gibi bir şey var. Mute ya da smoke, emin değilim. Smoke sanırım.
Smoke smoke.
Ela burada. İki kişiler. Oryx ile Ela bu odadalar. İki kişiler. Dört numaralı pingde iki kişiler abi. Aynı yerden pikleyebilirler. Başka seçenekleri yok gibi gözüküyor.
Ying dışarıya düştü.
Pikliyor Oryx.
Eko, Eko var. Veya Ela.
Ela Ela. Gökay abi orada iki kişiler.
One Op four remaining.
Dikkatli ol.
Ananı aşağıya düştüm.
Nerede son adam?
Son adam Ela mı? Yok, Kapkan. Kapkan aşağı iniyordu.
Aa şey bedroom'da bedroom'da. Construction kapısının yanında.
Öldü.
Helal.
Öldü abi öldü.
Op four neutralized. Mission successful.
Ay. Eyvallah cancım, görüşürüz. İyi bak kendine.
Beyaz ekran izledim.
Ben içeri bir tane dışarıya attım la.
<laughs>
Gerisini hep içeriye attım.
İçeriye attıklarında ona <laughs> vurmuş olabilir.
Yani bakıyorsa aynı anda.
Jäger aldım.
Bir tane Jäger alabilir miyiz? Aynen Jäger lazım.
Bandit aldım. Ha kayıt var, dur almıyorum.
Bandit'e gerek yok aynen.
O zaman
Castle olabilir.
Castle daha çok onların işine yarar gibi. Frost alacağım.
Frost al.
C C'de değil de Gym'de Castle işe yarıyor.
Frost'u şeye at. Hatch açıyorlar ya. Açtıkları hatch'in altına at bir tane.
Secure the bombs.
Şuraya iki tane Jäger A D S koyalım mı?
Buraya mı?
Evet işaret.
Hatch'ten direkt Frost'ta kafalama atlamazlar herhalde ama neyse biz yine
Aa. Oğlum ben shotgun'ı değiştirmişim. Shotgun'ım yok. Rotasyon açamıyorum.
Bende var, nereye açayım?
Garaja lazım bir tane pozisyon.
Hadi rotasyonu açacaksın.
Diğer Jäger'ı nereye atayım?
Camın yanına.
Merdivenin oraya attım bir tane Gökay abi.
Ya da cash room abi pardon.
Down to ten seconds.
Diğerini buraya mı?
Five seconds to insertion.
Aç abi aç. Aç. Burayı aç. Şu tarafı açacaksın.
Bomb location.
Bir tane de buraya açacaksın. Şimdi üç numara. üç numara.
üçe okey.
Geri. Dur. Bizi vurma.
Burayı kapatmamışız.
Nereye kapattınız da bitti bu aletler bu kadar?
Ben burayı kapattım.
Abi orayı niye kapatıyorsun? Orayı kaç kere kapattı Ufuk?
Şeyle kapatıyorduk orayı.
Ali var.
Kale alamaz abi.
Alamadı elektriği.
Kaç tane can daha at bu.
Bir tane daha at.
<laughs>
Hakkını değiştirmişim ya. Vallahi Diagras'cığım hoş geldin.
Burada drone var. Bir numarada.
At at kale üç beş tane daha at amına koyayım. Güzel oluyor, heyecanlı oluyor.
<laughs>
Buraya geliyor bir numara.
Construction.
Geldi red geldi red geldi. Merdivenin başında.
Bura açıldı.
Op four has located the bomb. You know what to do.
Kale öldü.
Red'de vurdum bir şey ama.
Arkadaşlar burada üç numarada Nomad attı.
Red'de bir tanesi. Ghost senin merdivende adam.
üç numarada Nomad.
One Op four remaining.
Tam sonuncu Red'deydi en son.
Osa sonuncu gel Şanti kaldır beni. Şanti kaldır beni gel.
Hala Red'in altında. Red'in altında. Barda şu an. Tam markında.
Barda mı?
Evet.
Ne yapıyor mal orada?
Bedroom'a gelebilir.
Pozisyonunuzu terk etmeyin abi.
Barda last olsa. Bekleyin. Geldi merdivenden sıka sıka çıkıyor.
Down to fifteen seconds.
Ses yapmazsan bilmiyor seni. Baktı. Çok güzel.
Op four eliminated.
Çok güzel.
Mission successful.
Ufuk.
Ya orayı kapatmam bize fayda sağladı bu arada.
Kanka orayı kapatmazsın. Bu arada orası kapanmaz. Unutma onu yani. O eğer orayı tamam orayı kapatırsan cash room'dan çıkan merdivenin oraya atamazsın.
Yan tarafı kapatıyorduk da.
Orası komple soft olur. Adam kapıdan taradı mı arkasında duran herkesin amına kor. O yüzden o tarafı taramazsın, şey yapmazsın, kapatmazsın.
Ya işte on tane reinforce var. Hepsi cash room'a C C'ye yetiyor. Ya dışarı hiç
Aynen.
Jäger ne lazım?
atılması gerekiyor. Anca yetiyor. Aşağıya fark etmez.
Ben Valkyrie Valkyrie ile C dört.
Yager lazım ya geri bırakma. Ya geriyi.
Ben toprağın şeyini kapatmaya gidiyorum direkt.
Hı hı.
Evet.
Hatch'lere çıkıyorum. Ben de hatch'leri kapatacağım.
Okey.
Korkulos'cum hoş geldin. Aa yaş.
Secure the bombs.
Kayıt yavaşlatıldı mı yoksa zaten bir hız mıydı kayıt?
Öyleydi ya.
Sanki daha hızlı gibi kalmış aklımda kayıt ya.
Burayı kapatmıyoruz mu?
Yok.
Burayı kapatacağız mı? Darwin.
Yok, burada öyle bir tane bir tane atacağım ortaya işte o kadar. Hatch'lere giden vardır zaten.
Hatch'leri ben hallediyorum.
Diğer elektriğimi hatch'e mi atayım yoksa blue duvarına mı?
Be advised, Op four has found a bomb.
Kim fon kontrol etsin lan Görkem?
Darwin.
Five seconds left.
Fark etmez de istersen hatch'e bile atabilirsin.
Hatch'e at, hatch'e at.
Bir yerden spot yedim.
Op four has located a bomb. Get ready to engage.
Drone girdi içeri de kırdım bir tanesini. Başka girdim bilmiyorum.
Kitchen'a gelecekler bu arada. Kitchen'a iki tane drone geçti.
Toprak tutuyorum ben. Bir şey olursa infoya dönerim. Kitchen geliyorlar. Dikkatli olun.
Bekliyorum Kitchen'ı şu anda.
Bir kişi kitchen'a koşuyordu lambur lumbur duydum.
Blue, Blue'da ses var. Blue, Blue. Darwin senin oradaki kapı.
Evet. Monty var.
Ghost arkan direkt açık, haberin olsun. Gözükürsün öyle.
Blue kapısına bakıyorum.
Kitchen, kitchen, kitchen'dan çıktı. Main, main stairs geliyor galiba.
Monty'leri var, ona göre tek oynuyor.
Asabi bakıyorum ben oraya. Bakıyorum ben oraya Asabi.
Gevrekçim hoş geldin.
Monty geliyor.
Okey okey sıkıntı yok.
Blue'nun hatch'i açık.
Drone'luyor Blue'da. Biri.
Blue'ya inerse bana söyleyebilirsiniz. Bakmıyorum Blue'ya şu an.
Bir drone daha attı.
Atladı.
Üstten öldüm abi. Ee, devamında da var. Koridorun devamında da var. Blue koridorun devamında da var. Monty de orada. Darwin üstte bir kişi daha var hala.
Biliyorum biliyorum.
Bir kişi daha atladı bu arada aşağı.
Blue'dan diğer side'a oynayabilirler. Dikkatli olun.
Ghost sana gelecek galiba. Ghost sağ tarafı, sağ tarafı. Sağ tarafın Ghost. Duvardaki delik. Aynen.
Geldi Monte'ye kapıda. Abi Monte'ye kapıda.
At C dördünü oraya. At Ghost C dördünü.
Monty öldü.
Op four last stop standing.
Helal.
Patlat.
O da o da blue. Low H P. Low H P.
Helal Ghost.
Helal.
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Bir dört sıfır, bir dört bir. Güzel gidiyor, güzel. Elinize sağlık.
Fatih sen iki kille nasıl ikincisin?
Demek ki takıma işe yarar şeyler yapıyorum.
Ben yapmıyorum.